Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elmas harcama videosuyla karşınızdayım. Şimdiden videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Fazla uzatmadan direkt elmas harcamaya geçelim. Bugün oyuna mistik mağaza geldi. Ramazan mistik mağazası adı. Bakalım yüzde kaç indirim gelecek. Ondan önce ben bir 500 elmas yükledim hesabıma. Şöyle göstereyim. Ramazan yüklemesi 2. Bir elmas yüklerseniz 30 tane MP5 parçası veriyor. Ve 500 elmasa da şöyle boya kıvılcımları adında güzel bir ifade veriyor. Böyle boya yazısı çıkıyor yeşil bir şekilde. Bunu da alalım hemen. Kuşanmaya gerek yok. Zaten hareketi gösterdim size. Bakalım mistik mağazada yüzde kaç indirim gelecek. Şansımızı deneyelim. Dur. %90 geldi. Yuh, %90 geldi. Efsane oldu yalnız ha. Sarı yağmurluk paketi adında bir kıyafet var. Bunu alacağım bu arada. Güzel bir şeye benziyor. Kız kıyafetini almam. Bereli şemsiye sopası. Oo, çok güzel. Beyzbol sopası. Bunu da alırız. Önce hatta bunu alalım. 79 elmas hiçbir şey. Süper. Bunu hemen kuşanalım. Şimdi fişleri alacağız arkadaşlar. Şöyle atölye fişini alalım. 24 elmas nedir ya? 3 tane fiş efsane. Efsane bu arada ya. Çok seviyorum bunu. Çok seviyorum. Altın bıçak. Bu bende var mı bilmiyorum. Belki bunu da alırız. Hatta alalım 29 elmas ya. 29 elmas. Bu buz. Bu buz bende var mı bilmiyorum. Buna bir bakmam lazım. Sanırım bu buz da yok bende ya. Bunu da alayım. Allah Allah, nasıl yokmuş bu buz bende? Bunu da alıyorum. Bir tane çanta var burada. Domuzcuk çantası. Evet, şimdi silah kutularına. Alfa Megalodon bu Scar oluyordu. Scar kutum var yani, Scar 7 seviye. Bu da AK kutusu oluyor. O da var. Daha sonrasında buradan ne alalım ne alalım. Şu kıyafeti alalım. Güzel. Bu arada parça parça giyiliyormuş. Bayağı iyi. Üstünü bayağı sevdim. 59 elması seçkinimizi alalım. Videoya geçmeden önce ufak bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz bir süredir Bigolive platformunda yayın açıyorum. Tamamen ücretsiz yeni bir oyun platformu. Sevdiğiniz yayıncılara ve beni izlemek için sizleri de Bigolive'a beklerim. Ben de Bigolive'da yayın açıyorum. Kanal adım Mehmet Aktaş. Açıklamaya linkini koyarım. Takip etmeyi ve aileme katılmayı unutmayın. Aileme özel çekilişler yapıyorum her ay. Ayrıca Bigolive'da her ay çeşitli oyunlarda 500, 1000, 2000 dolarlık para ödüllü büyük turnuvalar da yapılıyor. Siz de bu para ödüllü turnuvalardan haberdar olmak isterseniz Bigolive Gaming Discord sunucusuna katılabilirsiniz. Açıklamaya Discord linkini koyarım. Siz de Bigolive'da yayıncı olabilir ve kendi topluluğunuzu oluşturabilirsiniz. Yepyeni bir platform olan Bigolive her geçen gün daha da büyüyor ve gelişiyor.
Bir an önce siz de burada yerinizi almayı unutmayın. 8 elmasa yine elmas fişlerini alıyoruz. 9 elmasa silah fişi. Gel buraya atölye fişi kardeşim. Oo, en sevdiğim kıyafetler. En sevdiğim kıyafetler var. XM8'i alacağız. XM8'imiz full değil. Şöyle bakalım. İdare eder. UMP'miz de full değil. Bunu da alıyoruz. MP5'i getirmemişler sanırım. Aynen, MP5 yok. Şimdi bu Valkyrie paketini almak istiyorum ben. Şöyle bir tane de maske varmış. Bilmiyorum o maskeyi alsam mı da bunu kesinlikle istiyorum ya. Sihirli küpe gelmişti bu sanırım. Alamamıştım o zaman. Aga be, tamam güzel. 30 elmasa da neyse almayayım ya. Bu kıyafeti gerek yok bu kıyafete de. Gayet iyi. Hemen şans otomatına bir girelim. Gel kardeşim atölye. 6 tane fişimiz var. Bir 5'i çevirmeye bir şablon verir mi? Hadi bir şablon. Ver şablon ya, bak hiç şablon vermiyorsun bana. Yapma işte şunu ya. Yapma ya. Tekli çevirelim bakalım. Belki verir. Evrim taşı verdi. Aga be. Silah otomatında %50 indirim var ama yine de 11 çevirme 50 TL, yani 450 elmas. O yüzden sıkıntı. Biz buradan bir 11 ile çevirelim. 4 kere Uzi verdi. Eminim yine Uzi verecektir bana sınırsız. Şarj bozanı alamayacağız. Evet. Bir tane daha fiş geldi. Ver kardeşim. Yapma işte şunu ya. Elmas otomatını çevirmeye gerek yok. Bu kıyafet var zaten bende. Pegasus paketi gelmiş. Daha doğrusu zaten bu bende var da şöyle yeni bir giriş animasyonu var. Bunu belki ucuza çıkartabiliriz ya. Ya da şu kaplanı falan. Çevirelim 9 elmastan. Hadi kardeşim kaplanı ver. Yapma ya. 29 elmas. Ver. 49 elmas. Gel buraya. Kaplanı ver bari be. Adamsın sen. Sen adam. Oğlum kostümmüş lan bu. Ben bunu gerçek kaplan sanıyordum ya. 99 elmasa çevirmeyeceğim kardeşim. Fikrimi değiştirdim. Şu mistikteki kıyafeti alacağım ya. Keskin buz paketi bu var mı ben de bilmiyorum. Büyük ihtimalle yoktur. Olsa mevcut diye yazardı. Aynen aldık bunu da. 17 elmasımız kaldı. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.